Osmanlı Devleti'nde dillere destan güzelliğiyle bilinen Hürrem Sultan'ın on dillere destan torunu. bir. Dürrüşehvar Sultan. Son Osmanlı halifesi Abdülmecit'in kızı. yirmi altı Ocak bin dokuz yüz on dörtte İstanbul'da dünyaya geldi. Berar Prensi Nawab Azam Şah'ın eşidir. Babasına çok düşkün olan Dürrüşehvar Sultan, babasının cenazesinin Türkiye'ye defnedilmesi için çok uğraştı. Ancak başaramadı. on yıl Paris Camisi'nde kaldıktan sonra babasının cenazesi Medine'ye defnedildi. iki. Neslişah Sultan. dört Şubat bin dokuz yüz yirmi birde annesi Sabiha Sultan'ın Nişantaşı'ndaki konağında dünyaya geldi. Babası son halife Abdülmecit'in oğlu Şehzade Ömer Faruk Efendi, annesi ise son Osmanlı padişahı Sultan Vahdettin'in kızı Sabiha Sultan'dır. Doğumu yüz yirmi bir pare top atışı ve padişahın onun adına bastırdığı altın sikkeyle duyuruldu ve Osmanlı Hanedan defterine kaydedilen son kişi oldu. üç. Mihrimah Sultan. Sultan Reşat'ın torunu olan Mihrimah Sultan, hanedanın yeşil gözlü prensesi olarak biliniyor. bin dokuz yüz yirmi üçte babası Şehzade Ziyaettin Efendi'nin Çamlıca'daki köşkünde doğdu. Bir yaşında hanedanın diğer üyeleriyle birlikte sürgüne gönderildi. iki bin yılında Amman'da vefat etti. dört. Nurcihan Sultan. Emel Nurcihan Hodo olarak bilinen Sultan Reşat'ın torunu. bin dokuz yüz yirmi beş doğumlu, hala İstanbul Ortaköy'de yaşıyor. beş. Kenize Murat. Hatice Sultan'ın torunu, Sultan beşinci Murat'ın kızı. on dört Kasım bin dokuz yüz otuz dokuzda Paris'te dünyaya geldi. Rajkumari Kenize de Kotvara olan ismini Türk vatandaşlığına geçtikten sonra Kenize olarak değiştirdi. altı. Fazile İbrahim Sultan. Tam adıyla Fazile İbrahim Bernard. Sultan Vahdettin'in torunu Mısır Prensi Mehmet Ali İbrahim'in kızı. sekiz Ağustos bin dokuz yüz kırk birde Paris'te dünyaya geldi. Mısır'da büyüdü, sonra tekrar Paris'e döndü. yedi. Hanzade Özbaş. Sultan Vahidettin'in kızı ve Ülviye Sultan'ın torunu. bin dokuz yüz elli üçte dünyaya geldi. Ne tesadüftür ki okuldaki tiyatro oyununda büyük büyük anneannesi Hürrem Sultan'ı canlandırdı. Halen Kuşadası'nda anne ve babasından kalan oteli işletiyor. sekiz. Bala Sultan. Sultan Reşat'ın torunu olan Bala Hodo bin dokuz yüz elli beşte doğdu. İstanbul Üniversitesi Alman Filolojisi bölümünü bitirdi ve hala İstanbul'da yaşıyor. dokuz. Ayşe Gülnev Sultan. Ayşe Sultan on yedi Ocak bin dokuz yüz yetmiş birde İngiltere'de dünyaya geldi. Babası Osman Selahattin Efendi. İngiltere'de politika ve tarih eğitimi aldı. Osmanlı tarihi dalında master yaptı. Halen İngiltere'de yaşıyor.
on. Lara Adra Osmanoğlu. altıncı göbekten Osmanlı olan Lara Adra, ikinci Abdülhamit'in torununun torununun kızı. Paris'te hayatını sürdüren ve Osmanlı'nın yaşayan en genç kadın üyelerinden biri olan Lara Adra, bin dokuz yüz seksen altı yılında Paris'te dünyaya geldi. Osmanlı İmparatorluğu varlığını sürdürse prenses unvanı alacak, sarayda yaşayacak olan Lara Adra, bugün herhangi bir genç kadın gibi hayatını sürdürüyor ve bir bankada çalışıyor. Gelecek videolarımdan haberdar olmak için lütfen abone olmayı unutmayın.